Göz görsün bilgi çalışması yirmi dört on iki bin on beş. Ten gözü. Mahluk gören gözdür. Her nereye bakıyorsak onun zahir varlık yönünden başka bir şey göremez. Bu göz hayvanatta ve bütün insanlarda vardır. Bunun hiçbir manevi yönü yoktur. Bir şeye mahluk gözüyle bakıldığında o mahluk olur. Kesafet aleminde bütün mahlukata gereklidir. Kalp gözüne gelince onun iki kapısı vardır. Bir kapısı nefse bakar, bir kapısı da ruha bakar. Bir kişi insan-ı kamilden tevhid ilmini alır, nefs kapısını kapatıp ruh tarafındaki kapıyı açılabilirse irfaniyet sahibi olması nedeniyle kalp gözleri görmeye başlar. İlimle bütün fiillerin faili Allah diyen bir kişi kendine ve başkalarına nispet ettiği fiili tecelli efal şuhudu ile görmeye başlaması, kulağının ilim olarak duyduğu tecelliyi gözüyle de görünce kalp tasdik etmiş olacaktır. İşte bu tasdik şuhud sonunda fiillerin failinin Allah olduğunun irfaniyeti, gözün fiillerinin resmini çekmesi demektir ki kalp gözü olan irfaniyette görmesi anlamına gelir. Çünkü nefis kapısından gelen zulmeniyet ve cehalet karanlığı kapatıp ruh tarafından gelen nurun kalbi aydınlatması sonunda kalp irfaniyette görülmeye geçmektedir. Onun için Misri Niyazi Hazretleri her nereye baksa gözün bir sırrı sübhan ondadır. Her ne işitse kulağının mahsi Kur'an'ın ondadır. Bir şeye mahluk gözüyle baksan o mahluk olur. Hak gözüyle bak ki bir şey nur yezdan ondan buyurmuşlardır. Can gözüne gelince burada gayrı yoktur. Hak hakkı görür. Vahdaniyet deryası olması nedeniyle kesret ve vahdet ayrımı görülmez. Her şey tek yüzdür. Kul da sultan da bir görünür. Tafsilde kul kuldur, sultan da sultandır. Teşekkür ederim.
Harika.